Kademeli emeklilik meselesinde EMADDER'in çalışmaları gerçekten yadsınamaz. Ne diyelim? Helal olsun diyelim. Ayaklarına taş değmesin diyelim. Daha fazla görüşmeyle, muhalefetle, iktidarla, sendikalarla görüşmelerle daha fazla gündemde kalmasını sağlıyorlar kademeli emeklilik meselesinin. Ki bu tablo neredeyse herkesin elinde şu an. Meclise de gelecek hafta meclis açıldığında daha fazla konuşulacağı benziyor. Yine bir ziyaret. Hem de güzel bir ziyaret. Türk İş Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay ziyareti. Kademeli emeklilik meselesi için Emeklilikte Adalet Derneği olarak Ankara Meclis Yönetim Ekibimiz Türk İş Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay'ı ziyaret etmişler. Görüşmemizde milyonlarca emekçiyi doğrudan ilgilendiren kademeli emeklilik talebimizi dile getirerek yaşanan mağduriyetleri ve çözüm beklentilerimizi kendilerine paylaştık. Aslında biliniyor değil mi? Doğrudan dört dört buçuk milyon kişi ilgilendiriyor. Dolaylı olarak on milyon kişiyi ilgilendiren bir mesele bu. E Y T'den sonra iki bin sekize kadar olan dönemde S G K girişi olanların bir günle, bir haftayla, bir ayla, bir yılla on yedi yıl, yirmi yıl kaybından bahsediyoruz. Sayın Atalay'ın sürece gösterdiği ilgi ve yapıcı yaklaşımı bizler için değerli bir katkı. Ancak bizler biliyoruz ki sendikalar işçinin ve emekçinin her sorununu durmadan, yılmadan gündeme getirmekle yükümlüdür. Aynen öyle. Ben birkaç defa denk geldim. Sayın Atalay televizyonlarda, canlı yayınlarda, mitinglerde emeklilik meselesinde emekli maaşlarından tutun da işte kademeli emeklilik meselesine, staj çıraklığa kadar birçok konuyu gündeme getiriyor. Daha fazla getirmesi lazım. Daha fazla gündemde olması lazım bu meselelerin. Yine de buradan teşekkürlerimizi biz sunalım. Adalet ve emek mücadelesinde sendikaların göstereceği kararlılık milyonların geleceğini doğrudan etkilemektedir. Bu noktada Türk İş'in desteği bizler için büyük bir önem taşıyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi tekrar tekrar teşekkür ederiz. Umuyoruz yarın öbür gün televizyonda, canlı yayınlarda kademeli emeklilik meselesine Sayın Atalay daha fazla gündeme getirir. Biz de buradan paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.